Bu videomuzda Paraşüt programında giden irsaliye gönderimi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Stok Giden İrsaliyeler menüsünden Yeni Giden İrsaliye Oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada yer alan irsaliye ismi zorunlu bir alan değildir. İsteğe bağlı olarak doldurulur. İrsaliye ismi PDF üzerinde de yer almayacaktır. Müşteri bilgileri daha önce Paraşüt sistemine tanımlanmışsa, müşteri adı girildiğinde bilgiler otomatik olarak gelecektir. Sevkiyat adresi, çıkış adresi ve sevkiyat yöntemi doldurulmalıdır. Sevkiyat adresi alıcı adresi ile aynıysa ilgili kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Düzenleme tarihi ve fiili sevk tarihi bilgilerini doldurduktan sonra ürün alanından sunduğunuz hizmet ya da sattığınız ürün adını yazabilirsiniz. Paraşüte daha önce kaydettiğiniz ürünü getirmek için ürün adını yazdığınızda Paraşüt sizin için listeleyecektir. Ancak kayıtlı olmayan bir ürünse yeni bir ürün olarak kaydedilecektir. İrsaliyeye dair bilgiler tamamlandıktan sonra irsaliyenizi kaydedebilirsiniz. İrsaliyenizi kaydettikten sonra gönderme işlemine başla butonuna tıklayarak e-irsaliye gönderme işlemine başlayabilirsiniz. PDF üzerinde gözükmesini istediğiniz bilgileri irsaliye notu alanına ekleyerek devam et diyebilirsiniz. İrsaliyeyi göndermeden önce son kontrolleri yapmak için posta kodunun yanında bulunan büyüteç işaretine tıklanır. Açılan irsaliye görseli üzerinden gerekli kontroller yapılır. İrsaliyenin doğruluğundan emin olduktan sonra gönderme adımı tamamlanır.